En iyi iş adamını anons ediyoruz. İsmail Kartal, Bordo Grup alkışlarınızla sahneye geliyor.
İsmail Kartal geliyor.
Ne güzel müzik seçmişler ya, duramıyorum ben. Hoş geldiniz, merhaba.
İsmail Bey, ben ödülünüzle size hoş geldiniz diyeyim. Mikrofonu alın hemen. Sizden de kısacık bir cümle alırsak seviniriz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Muhteşem bir gece, muhteşem bir atmosfer, değerli konuklar. Bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Bir buçuk milyon insan oy kullanmış. Bunu duyunca da ayrıca mutlu oldum. Asker kökenli bir iş adamı olarak bu ödülü bundan önceki ödüllerde olduğu gibi şehit ve gazi ailelerine armağan ediyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tekrar iyi akşamlar diliyorum.
Ben de bir asker kızı olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü böyle armağan ettiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim, var olun. Görüşmek dileğiyle.